Herkese merhabalar. Gökkuşağı Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için hamburger ekmeğiyle yumuşacık, beşamel soslu tepsi hamburgeri hazırladım. Deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Tarifi için küçük bir karıştırma kabına bir yemek kaşığı şeker, bir paket instant maya ve bir su bardağı ılık süt alalım. Biraz karıştıralım ve beş dakika mayanın aktif hale gelmesini bekleyelim. Ayrı bir karıştırma kabına üç buçuk su bardağı un, bir adet yumurta ve bir yumurtanın sarısı, bir yumurtanın beyazını pişerken üzerine sürmek için ayıralım. Bir tatlı kaşığı tuz ve hazırladığımız maya karışımını da ilave edelim ve bir kaşık yardımıyla hamur toparlanıncaya kadar karıştıralım. Sonra elli gram oda ısısında erimiş tereyağını da ilave edelim ve yaklaşık on dakika boyunca yoğuralım. Hamuru ne kadar iyi yoğurursak o kadar yumuşak ekmekler elde edebiliriz. Sonra üzerine bir streç film kapatıp yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakalım. Hamur çok yumuşak olduğu için çok kısa sürede mayalanacaktır. Hamur mayalandıktan sonra tezgahın üzerine alalım. Biraz toparlayıp bir bıçak yardımıyla on iki eşit parçaya ayıralım ve bezeleyelim. Pişirme kağıdı yerleştirdiğimiz iki adet fırın tepsisine her bir hamuru aralıklı olacak şekilde yerleştirelim ve üzerine bir bez örtüp bir saat daha tepsi mayası için bırakalım. Ne kadar uzun tepsi mayası yaptırırsanız o kadar yumuşak ekmekler elde edebilirsiniz. Hamurlar tepsi mayasını da yaptıktan sonra üzerlerine ayırdığımız yumurta beyazını sürelim. Biraz da susam ilave edip yüz seksen derece fırında üzerleri iyicene kızarana kadar pişirelim. Beşamel sosu için yaklaşık üç yemek kaşığı sıvı yağı bir tavanın içerisine alalım ve üç diş rendelenmiş sarımsağı da ilave edip biraz kavuralım. Sonra üç yemek kaşığı unu da ilave edip biraz daha kavuralım. Ve bir su bardağı sütü azar azar ekleyelim ve tat vermek için biraz tuz ve karabiber ekleyip kaynayınca ocağın altını kapatalım ve soğuması için küçük bir kasenin içerisine alalım.
Köftesi için bir kilo kıymayı bir karıştırma kabına alalım. Tat vermek için biraz tuz, karabiber ve kırmızı biber ilave edelim. Ve üç yemek kaşığı rendelenmiş bayat ekmeği de ilave edip malzemeler birbirine karışıncaya kadar yoğuralım. Yağsız bir kıyma kullanırsanız hamburger köftesine başka bir şey eklemenize gerek yok. Sonra elimizle yuvarlak şekil verip biraz yağ koyduğumuz bir tavanın içerisinde arkalı önlü kızartalım. Hamburger ekmeklerini ortadan ikiye keselim ve alt taraflarını servis edeceğimiz tepsinin içerisine yerleştirelim. Ve üzerlerine hazırladığımız beşamel sostan sürelim. Ve üzerlerine hazırladığımız köfteleri yerleştirip üzerlerine bir dilim peynir yerleştirelim. İsteğe bağlı olarak kızartılmış patates koyup hamburgerleri kapatalım. Üzerlerine tekrar beşamel sos sürüp biraz da rendelenmiş kaşar peyniri koyup peynirler eriyinceye kadar fırına verelim. Beşamel sos hamburgerlere ayrı bir lezzet verdi ve hamburgerler çok lezzetli oldular. Denemenizi tavsiye ederim. Eğer diğer gelecek olan tariflerimi de görmek isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.